Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Mesela arkadaşlar. Bu video gibi arkadaşlar. Mesela görevler ama sessiz yazmışım arkadaşlar. Sessizce yazdıklarımı ya gece çekiyorumdur ya da konuşmuyorumdur arkadaşlar. Sessizce yazdıklarımda konuşmuyorum arkadaşlar. Ya gece yazıyorumdur, ya gece çekiyorumdur, ya ee, ne diyeyim, geç saat olmuş falan olmuştur işte, ya da sabah günün ilk saatlerinde olabilir arkadaşlar. Sessizce olan videolar da konuşmuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada on yedi görüntülenmeli videom olmuş. Oha, şimdi yeni gönderdim la bu videoyu. Anında iki görüntülenme nasıl oluyor? Tüm iki görüntülenme, bir görüntülenme diyor. Arkadaşlar bazen içinde başka sayı da görüntülenme yazıyor mesela. Bak burada üç görüntülenme. Sıfır toptan yeni çıkarmıştım. Burada bir görüntülenme yazıyor. Burada iki görüntülenme yazıyor. Burada üç görüntülenme yazıyor. Dur like atayım. <laughs> Sonra burada üç görüntülenme yazıyor. beş görüntülenme bu yazıyor bu tarafta da. Burada görüntülenme yok yazıyor. Ama bak burada beş görüntülenme yazıyor. Burada on yedi görüntülenme yazıyor. Burada on sekiz görüntülenme, üç like. Hadi benimkini saymazsak iki like. Of, dokuz yorum. F demiş. Amatör okçu vardı de, demişim. Ben yendim. Kanalı ilk tag'a rastladım. Günde altı video ne yuh yazmış. İlk tagı ne demek ya? Bilmiyorum, boş ver. Yani sessizcenin anlamı arkadaşlar şey, konuşmuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yirmi bir abone olmuşuz. yirmi aboneyi de geçmişiz. Yani yani Minecraft oynuyoruz. Roblox çekiyoruz. P E S'te golleri atıyoruz. Brawl Stars'ta da kupaları kasıyoruz. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı.